Hemşire geliyor mu? Sanırım hayır. Öyleyse lezzetli bir şeyler atıştırmak için zamanım var. Ne? Nereden aldın yiyecekleri? Onlar olmadan hastaneye yatamazdım. Kim geliyor? Anneciğim, çikolatayı saklamam gerekiyor. Ama nereye? Tabii ya, alçaya. Pekala Bayan Tina, sizin dinlenmeye ihtiyacınız var ama burada zıplıyorsunuz. Orada ne saklıyorsunuz? Tamamdır. Çikolatanın dudağınızda ne işi var? Aç şunu. İşte böyle Tina. Hastanede şekerlerle olamazsın. Her şeyi alıyorum. Durun, gerek yok. En azından bir tane atıştırmalık bırakın. Bir tane bile bırakmadı. Ama aslında alçamın içinde var. Onu bulmadı. Şimdi bu Twix'i yiyeceğim. Hmm, lezzetli kokuyor. Ah, harika. Ama artık bir şey kalmadı. Bu sorunu bir şekilde çözmem gerekiyor. Ama nasıl yapılacağını biliyorum. Abime tatlı yardıma ihtiyacım olduğuna dair bir mesaj göndereceğim. Peki bana kim yazdı? Ha, bu hastanedeki kız kardeşim. Vay be, şekersiz mi kaldı? Korkunç. Acilen ona yardım etmem gerekiyor. Şimdi kız kardeşimin en sevdiği şekerleri toplayacağım ve hastaneye gidebilirim. Umarım hemşire içeri bırakır. Sadece geçmeye çalışmalıyım. Belki fark etmez. Hey, sakin ol, ne var? Tatlılarla olamaz. Of, tamam. Oh, iyi günler. Bana harika bir fikir verdiniz. Cidden mi? Ona bakmayacak mı? Böylece bıraktı. Pekala, acilen hamile kalmalıyım. Ama ben bir erkek olduğum için sadece tişörtün altında lezzetli yiyeceklerle hamile kalabilirim. Bana kesinlikle inanmaları için peruk giymem gerekiyor. Ha, sarışın olmam yakışmış ama. <laughs> Şimdi dudaklarımızı biraz renklendirelim. İşte böyle. Harika. Sırt çantasını sweatshirt'ün altına koymamız gerekiyor ve kardeşime gidebilirim. Hazır. Gidiyorum. Aman tanrım, bir saatte ikinci hamile kadın, karnınızı dinleyebilir miyim bayan? Oh, hayır, ben doğuruyorum. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Ama benim nöbetimde değil ya, içeri geçin. Ah, böyle bir göbekle koşmak ne kadar zor. Oh, Tina selam, ben sana geliyorum. Ne oldu, tanımadın mı beni? Tanıştığımızdan emin miyiz? Evet, o zaman harika bir plandı bu. Bu benim. Abin Oscar, tanıdın mı? Çok havalı. Sana karnında lezzetli yiyecekler getirdim. Al hadi. Tina'nın tek komşusu benim. Benimle de paylaşın lütfen. Ben de lezzetli istiyorum. Neyin var Julie? O da lezzetli yemekler istiyor. Tabii ki seninle paylaşacağız. Yiyebilirsin tatlım. Doğrudan ağzıma koyabilir misiniz? Kim geliyor bakalım? Tatlılarla mı? Bana ver ve yoluna devam edebilirsin. Hadi git buradan.
Aman tanrım, kimi görüyordu? Peki ona ne oldu? Tren geçti üzerimden ve fil üzerime bastı. Anneciğim hemen ameliyathaneye gitmesi gerekiyor. Çok kimse zaten çok fazla sağlık sorunu var. Pekala, bunu bana ver. Oh no! Ya ne gün ama böyle? Oh. Ne? Bu benim abim Oscar. Ona ne oldu söyleyin bana. Yaşıyor mu? Üzgünüm ama o tatlı bir komada. Hadi ama. Tatlı koma mı? Daha ilginç bir şey düşünebilir miydiniz? Tina, sana lezzetli yiyecekler getirdim. Bu bir şakaydı. Aksi takdirde içeri girmeme izin vermezdi. Hadi birlikte lezzetli şeyler yiyelim. Bana da verin, ben de buradayım. Bu üst düzey bir şakaydı. Aynen öyle abicim. Yakala Jolie. Aa, üzgünüm. İşte Jolie'nin şekerleri gerçekten kafasına çarptı. Ne kadar sürebilir bu? Size söylemiştim. Tatlıyla giremezsin. Bunu buraya ver. Aa, ben çok havalıyım. <laughs> Çocuklardan tatlıları alıyorum. Her zaman bunu hayal etmiştim. Tamamdır. İşten sonra yiyeceğim hepsini. Çok iyi çalışıyorum. Ha, demek ki o bir hemşire. O zaman tatlarını nasıl taşıyacağıma dair harika bir planım var. Ben de hemşire gibi davranacağım. Ha, yani işte böyle zararlı yüzü unutmayalım. Üzgünüm dostum ama böyle geçemezsin. Sen de kimsin böyle? Yeni hemşire mi? Aa, tamamdır. Biraz zamanım var mı? Gidip öğle yemeğinde bir şeyler yiyeceğim ama seni izliyorum. Ah, sonunda gitti. Acilen bu lezzetli kutuya ihtiyacım var. Şimdi onu kardeşime götüreceğim. Jelibon solucanlar. Harika. Burada kim tatlı yiyor? Tina, yine aynı şey mi yapıyorsun? Her şeyi gördüm. O yüzden sana daha fazla tatlı getirdim. Merhaba kardeşim. Abicim bu gerçekten sen misin? Yiyecekleri bana ver, çok acıktım. Ben de beni unutmayın. Oscar, Jolie'ye merhaba demeyi unuttun. Merhaba Jolie. Burada lezzetli yemekler yiyoruz. Sen nasılsın? Ah, merhaba ortak. Böyle yakışıklı erkeklerin bu hastanede çalışmayacağını biliyordum. Hadi defol git buradan. Seni bir daha burada görmeyeceğim. Ah, başım çok ağrıyor, korkunç. Yine burada, of. Peki ya nasıl geçireceğim? Ah, tabii ya, doktor rolünü kendiniz için denemek harika bir fikir. Henüz bir meslek seçmedim. Bu yüzden doktor olmaya da deneyeceğim. Beyaz önlük kesinlikle bana çok yakışıyor. Akıllı bir görünüm için gözlükler ve tabii ki kimlik rozeti. Lezzetli çantalarla gidebiliriz. Ah, iyi günler doktor, yardımınıza ihtiyacım var. Başım çok ağrıyor, baksanıza. Ay, bir hap verin.
Oh no! Ya iyisiniz, ne diyorsunuz? Ya ilaç mı istiyorsunuz? Pekala, hadi bakalım burada ne var? Ama aslında burada ancak tatlılar var. Aa, belki bu olabilir, hap gibi görünüyor. Skittles çok işe yarayacaktır. Alın bakalım. Ah, teşekkürler doktor. Ah, sanırım yuttu. Gitmem gerekiyor. Hey, neden bu kadar tatlı ve Skittles'a benziyor bu hap? Ya bu gerçekten Skittles. Ne, cidden mi? Bekleyin, gidiyorum. Aha, başım hala ağrıyor. Aa, tatlılar geçiremezsiniz. Hey, uyuyor mu? Yaşlı gibi davranmam gerekiyor. O zaman kesinlikle işe yarayacak. İyi mi görünüyorum? Pekala, gidelim o zaman. Kim var burada? Anneciğim, neden bu kadar ses çıkarıyorsunuz? Sen kimsin? Şekerleri kontrol etmem gerekiyor sizi. Aa, tabii ya, bugün yaşlı perşembe. Tabii efendim, geçin doktora. Zaten sizi bekliyor. Aa, tamam, teşekkürler kızım. Bu da ne böyle yerde? Aa, bu büyük babadan mı geliyor? Yeter bu kadar. Beni kızdırdınız. Dur. Şeker mi geçiriyorsun? Aa, bana bunu attılar. Bundan çıkın. Gidin buradan. Aa, ben gidiyorum gidiyorum. Sana yardım edeceğim. Yürüye de mi biliyorsun? Defol. Evet, bugün zor bir gündü. Anneciğim, ne kadar parlak bir ışık. Bundan kimden geliyor? Merhaba bebeğim. Kız kardeşimi ziyaret etmem gerekiyor. Turdan geldim. Bırakır mısın? Vay be, ne kadar havalı şarkı için teşekkürler. Ne? Ben mi şarkı mı söylemek? Ya ben sıradan bir hemşireyim. Şarkı ne ya? Ya siz deneyin. Ay, tamamdır. La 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 la. Ay, hoşunuza gitti mi? Bu dünyadaki en iyi şey. Sesinizle kesinlikle bir gülü hak ediyorsunuz. Kız kardeşime gidebilir miyim? Umarım seni konserimde görebilirim bebeğim. Tamamdır, beni arayın. Hoşça kal. Bu aptal alçıdan bıktım artık. Bu ne tür bir palyaço ya? Ben harika bir sanatçıyım ve senin sevgili abin Oscar. Parlak fikirlerimle sayesinde sana yine lezzetli yiyecekler getirebildim. Ya ne gülüyorsun? Tamam ama bu komik mi? Hadi gel kardeşim. Yaşasın tatlılar. Ben her şeyden azar azar istiyorum. Gerçi hayır, hepsini çok istiyorum. Tut şunu tatlım. Ben de size en güzel şarkımı söyleyeceğim. Tina hadi şarkı söyle. La la la, şimdi senin sıran. Sen de söyle. La la la. Ha, çok iyi hissediyorsun müziği. Hadi şimdi herkes birlikte. Hadi bakalım. Nefis şeyler. Vay be.
Ama geçmeme izin verin. Ya ne kadar zamandır lezzetli yiyeceklerle geliyorsunuz. Söylüyorum işte, geçemezsiniz. Ay, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Kolum kırılmış gibi davranacağım ama içinde şekerler olacak. Bu dahice. Kesinlikle yakalamayacaklar. Şimdi kontrol edelim. Oh elim elim. Kıpırdamayın. Dürüstçe söyle, şeker taşıyor musun? Belki burada. Oh, anneciğim özür dilerim. İçeri geç tabii ki. Teşekkürler. Oscar, ne oldu sana? Elim çok acıyor. Sanırım onu kırdım. Artık hiç hissetmiyorum. Aa, özür dilerim Jolie. Ya ne yapıyorsun? Uzanmışsın burada. Biliyor musunuz ne var? Sizin için sürprizim var. Bu bir şakaydı. Ben iyiyim. Sadece alçıdaki tatlıları taşıdım. Evet, ben bir dahi olduğumu biliyorum. Çabuk bana şeker ver. Bana da verin. Skittles. Yaşasın, ben de aldım sonunda. Çok lezzetliydi. Harika. Önce ben alabilir miyim? Tabii. Vay canına, bu ne? Küvet mi? Aa, hayır, böylesini beklemiyordum. <laughs> Çok komik. Ha, tuhaf. Anladım. İçinde lezzetli bir çupa chups var ve toz var. Onu yalayabilirim ve doldurabilirim. Böylesi çok daha lezzetli. Harika. Aa, merak ediyorum. İkinci lollipop'un tadı nasıl? Tadına bakmalıyım. Vay canına, ekşi ama sevdim. Çok şanslı Phoebe, ben de istiyorum. Sende de kendi tatlıların var. Hadi aç. Aynen. Vay canına, bomba gibi bir şey. Mavi yiyeceğe bayılırım. Özellikle tatlı jellere ve jölelere. Ne kadar da havalı görünüyor şekerler. Baksanıza ne kadar eğlenceli.
Cool.
Sadece jel dökmeniz gerekiyor üzerine ve tadabilirsiniz. Hadi bakalım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Hmm, ne kadar parlak bir tat. What? Vay canına, ben de istiyorum çupa çupsumun üzerine jel. Tamamdır, al bakalım. O zaman sen de bana ekşi tozundan biraz ver. Anlaştık. Hadi onu şekerinin üzerine dökeyim. Teşekkürler. Bir şeyler unuttun. Ha, tabii, al bakalım, bu jelle çok daha lezzetli olacak. Vay canına, ne kadar cömert bizim için. Hmm, leziz oldu. Aynen öyle. Çok tatlı ve ekşi aynı zamanda. Çok havalı. Aferin bize. İyice düşünmüşüz. Şimdi dillerimiz mavi. Kim açacak? Hadi ben.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Yaşasın. Vay canına, kocaman bir şırıngada jöle var. Çok havalı. Ne kadar güzel.
Yeah.
Ve hatta çok lezzetli. Harika. Baksana ayrıca burada patlayan şekerler de var. Bu çok eğlenceli. Asla hiç denememiştim önce. Baksana parlıyorlar ve ağzımda patlıyorlar. Çok havalı gibi. Onu şekerimle birlikte denemek istiyorum. Bu havalı bir şey. Şimdi sen. Tamamdır. Ah, hayır, kokmuş bir dilim peynir aldım. Ya o küflü. Hayır, nefes alamıyorum. Zavallı Suzy, ona acilen yardım etmeliyiz. Bahse gireriz, tatlı jelimin bir iğnesi onu anında kendine getirecek. Ah, hı? Teşekkürler Pepe, kurtuldum. Peki ya peynir? Hayır. Üzgünüm ama yemen gerekecek. Tamam. Ay, iğrenç bir şey. Korkunç resmen. Üzgünüm Suzy. Başarabilirsin. Vay canına, ne kadar havalı. Ne kadar şanslıyız. Aynen öyle. Hadi çak. Ben de böyle mavi jöle var dudaklarım için. Şimdi onları sürebilirim.
Okay.
Hmm, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Harika. Vay canına, bende daha fazla pasta süsü var. Onunla dans edebilirsiniz. Ama aslında dudaklarımı süsleyebilirim. Harika, bayıldım resmen. Şimdi sıra sende. Süper. Baksana, jelibonlu gözüm var. Hu hu. <laughs> Bu eğlenceli. Aynen öyle. Ya gözümüzü bununla serpsen? Acaba tadı nasıl olacak? Şimdi öğreneceğim. Harika fikir. Ya ne kadar yumuşak. Vay canına, bayıldım. Ve burada tatlı bir meyve suyu var. Çok havalı, harikaydı. Müthiş. Dur, şimdi açma sırası bende. Üzgünüm. Bayılırım lollipop'a. Dur bir dakika. Bunlar ne? Tırtıllar mı?
<laughs> Korktu. Bende ne var? Ne tanrım, bu bir bomba mı anneciğim? Korkuyorum, patlayacak mı? Ya bu şeker aslında. O tüylerim diken diken oldu. Tamam, deneyeceğim. Vay canına, geçti, haklıydın. Tabii ki onu ağzına böyle püskürmelisin. Aynen öyle, teşekkürler. Vay be, çok ekşi. <laughs> Çok komik bir yüzün var. Bu eğlenceli, biraz daha istiyorum. Ben de yapabilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Ben ona yardım ettim. O ise... Ya ne oldu? Bitti mi? Of ya. <laughs> Birisi çok fazla yiyor. Ya burada daha fazlası olacağını sanıyordum. Anneciğim bu ne? Kaç! Kim yapabilir? Kurtarsın kendini. Aa, patlamadı. Bu şekermiş. Neyse. Ay. Hadi Suzy. Ay, hayır. Korkunç lollipoplarımı unutmuşum anneciğim. Ama bir dakika, bu lezzetliymiş. Hoşuma gitti. Tatlı. Ay, iğrenç. Ah, hayır, ağzında bir şeyler hareket ediyor. Kahretsin, iğrenç. <laughs> Bu şekerleri unutmadın mı? Of ya. Aa, bir fikir var. Bibi, bana bir numara ister misin göstermek? Daha doğrusu dikkatli bak. Bir, iki, üç, bum. Ortadan kayboldular. Dondurmam ne kadar havalı. Oh, ne, yine mi? Tamam, yeter bu kadar. Harikaydı Suzy. Hey kızlar, bunlar sizin şekerleriniz mi? Aman tanrım. İtiraf edin. Onların Suzy'nin. Hayır, yapma. İşte böyle. <laughs> Hile başarısız oldu değil mi? Önce sen. Hayır sen. Teşekkürler. Vay canına, bende gazoz var, harika. Çok susadım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bayılırım. Çok şanslısın Phoebe. Tamam, şerefe. Hmm, leziz. Bekle, sanırım bu bardak jelibonlu. Aynen. Hmm, harika. Bayıldım. Eğlenceliymiş. Şimdi ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, ne şans ama. Ben sakızlara bayılırım resmen. Mavi ve çok tatlılar. Çok mutluyum. Siz mavi yiyecekleri sever misiniz? Öyleyse zile tıkla. Hey Suzy, aslında pipete ihtiyacım var. Senden alabilir miyim bir tane jelibonu? Daha neler? Hayır. Aç gözlü. Vay canına, orada ne var? Nerede? <laughs> Yuttu. Hey, benim jelibonumu çaldın. Üzgünüm ama gerçekten pipete ihtiyacım var. Harika. Adil değil ama. Pekala, tamam, alınmasan da ikram etmemi ister misin? Hadi. Böyle dürüst olacak. Hmm, bu çok lezzetli. Şerefe. Ben mavi yiyeceğe bayılırım.
Bir sakızım var. Benimse kocaman bir piramitim var.
Vay canına, işte bu, ne kadar şanslıyım. Ha, Tina'nın ne kadar sakızı var, sadece bir tane. Ha, baksana çok komik.
Hadi ama. Ay, yakalayamadım. Tina her zamanki gibisin. Hadi çabuk ye onu. Bekliyoruz. Tamam, bu hiç yoktan iyidir. <laughs> Leziz. Hey baksanıza çocuklar, şimdi baloncuk şişireceğim. Ay.
Anneciğim. <laughs>
Ah, kim bana tükürdü? Sakızı bunu alın üzerimden.
Aa, kulaklarım. Tamam dur sana yardım edeyim. Hayır. Kaşını kopardım. Lanet olsun. Hmm. Ne yapacağım?
Oscar sen ne yaptın?
Şimdi her şeyi düzelteceğim.
Ah, tamam ben yardım edeyim. Ah, kaşım yerinde mi? Yaşasın.
Hey sen. Ne? Senin sıran.
Okay. Ah tabii ya, sadece sakızlara bayılırım. Kesinlikle Tina'dan daha iyi. Baksanıza.
Vay canına, bunu gördün mü? Eğlenceli.
Hey Oscar, hadi onu patlatalım.
Hadi. Bum.
Ay.
<laughs> Ne kadar komik. Sakızdan sakalım var. Şimdi güleceğim.
Komik bir şey yok. Şimdi çıkaracağım ve yiyeceğim.
Jolie. Ee, bu çok iğrenç.
Hadi ama. Sıradaki kim?
Evet benim. Ah! Elim acıdı. Kızlar çarptım. Aa, çok acıttı. Ellerinizi çekin. Bunlar benim sakızlarım.
Oh.
Hmm, nefis. Tadam. Ah, baloncuğu nasıl buldunuz? Böyle kurdele bağlayacağım ve harika olacak. Hey, ne yapıyorsun? Hadi kes şunu. Evet, şimdi düğünü bağlayacağım ve sandalyeye bağlayacağım. Çok güzel olacak.
Vay be, çok havalı bir fikir. Ama çok uzun sürdü. Ne kadar bekleyeceğiz?
Bitti. Bitirdim. Aa, hayır, neler oluyor? Kızlar yardım edin.
Aa! Vay canına, jelibon gözler.
Bende bir daha var resmen. Vay be. Tina baksana. Jolie şanssız. En azına sahip.
E ne olmuş yani? Bir gözle eğlencelidir. Eğlenceyi uzatabilirim. Harika, hoşuma gitti. Hmm, içine çok lezzetli bir çilek dolgusu var. Bu harika bir şey. Hmm, bayıldım. Hadi Oscar.
Yaşasın, ben çok açım.
Hey, aslında şimdi benim sıram.
Aa, tabii ya, aynen.
Benim ortalama porsiyonum var, demek ikinci olacağım. Baksanıza ne buldum. Manikürümü nasıl buldunuz? Gerçekten havalı değil mi? Ve ayrıca çok lezzetli. Harika. Tina çok şanslı.
Ben sadece jelibona bayılırım.
Hmm, ne kadar lezzetli.
Aa, bu o zaman ne oldu? Nefes alamıyorum. Oh, hayır.
Aa, teşekkürler Oscar. Yardım oldun bana.
Hmm, hayır, hayal bile kurma. Şimdi benim sıram. La la. Hmm. Süper. Bu jelibon gözler çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Harika. Kıpırdama.
Ben de istiyorum.
Burada sadece bir kişilik yemek var. Aa, bakın nasıl yapabilirim? Bu. Ya az da olsa jelibon alırsam? Bakalım kaç tanesi sığacak. İki tanesi sığmadı.
Peki ya biz? Lütfen buraya koy. Çabuk ol. Bizimle de paylaş.
Daha neler? İşte senin gözün, işte de senin. Oh, ne oldu böyle? Tüm yüzüm göz içinde. Anneciğim yardım edin. Anne!
Vay canına, patates kızartması. Ama bende sadece bir tane var.
Ortalama porsiyon bile çok az.
Vay canına, işte bu, anlıyorum. Çok şanslıyım. Ama Jolie'de sadece bir tane var. Çok komik. Ah, mis kokulu. Zavallı şey, ye artık. Ne zaman istersem o zaman yiyeceğim. Şimdi iki tane oldu. Onlar çok tuzlu. Harika. Bu çok lezzetli. Gülmeyi kesin. Başlayın artık.
Nasıl istersen. Soslu patates kızartması yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli değil mi Julie? Şimdi bende ikincisi var.
Sanırım ona nasıl öğreteceğimi biliyorum. O görmeden ona acı sos ekleyeceğim. İşte komik olacak. Harika. Oscar hiçbir şey fark etmedi. Bu çok havalı olacak.
Hmm, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Oh, neden sıcak oldu? Hayır, her şey yanıyor.
Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Seni kurtaracağım.
Oh, oh. Çok daha iyi oldum. Teşekkürler Tina.
Rica ederim. Ay, sıçratmayı bırak Oscar.
Üzgünüm. Hadi başla.
Patateslerin için harika bir fikrim var. Ketçapı alıp üzerinden böyle bir çeşme gibi sulayacağım.
Süper, mega lezzetli görünüyor.
Aa, ketçap bitti. Kahretsin. Tamam öyle olsun. Nasıl oldu? Süper. Hey, gidin buradan. Hepsi benim.
Of aç gözlü. Ama biliyorum, bahse girelim ki bir şeyi çalsa fark etmeyecek. Oh, hayır, bu ne? Patates boğazımda sıkıştı.
Kay, dur, yardım edeceğim sana.
O ne kadar acıtıyor. Belki de yapamazsın.
Bana şunu verin. Al bakalım hırsız.
Oh, hayır, işe yaramadı.
Tamam öyle olsun. Ay! Oscar, buraya bak.
Eh, teşekkürler Tina. Neredeyse ölüyordum.
Ben sadece bir tane donat aldım. Hmm. Vay canına, ne görüyorum? İşte bu.
Harika, şanslıyım. Vay be.
Bakın bende bir daha var resmen. Sonunda ben de challenge'da şanslı oldum.
Vay canına, çok havalı. Burada herkese yetecek kadar var.
Ellerini çek. Bu benim için. Başla Tina. Pekala. Ah, bir fikrim var. Eğer donat bir tane ise onu restorandaki gibi yiyeceğim aletlerle. Bana afiyet olsun. Asıl önemli olan her şeyi güzel ve düzenli bir şekilde yapmaktır. Hmm, bu muhteşem bir şey. Aa, ama biz restoranda değiliz. Herkese teşekkürler. Hesabı alabilirim. Hadi domuzlar, sıra sizde.
Yaşasın, ben de restoranda olduğu gibi donat yiyeceğim.
Aa, hayır, bu çok fazla.
Peki nasıl görünüyorum? Neyse, asıl önemli olan çok lezzetli olması. Bu inanılmaz bir şey. Aa, kırıntılar kaldı.
Ne kadar çirkin. Sen tam bir domuzsun. Ben hiç böyle göstermemiştim.
Hadi ama şimdi her şeyi temizleyeceğim. Hadi bitti.
Bekleme öyle. Ben kendinkini yiyeceğim. Ne kadar güzel, delireceğim.
Julie çok lezzetli yiyor.
Harika. Aa, mükemmel bir fikrim var. Ya böyle uzun bir donat kulesi yaparsam harika olacak.
Hayret verici bir şey. Vay canına. Aferin Julie.
Aa, hayır olamaz. Masayı sallamayın. Yakalıyorum yakalıyorum. Ah!
Ops. İyi misin Julie? Aa, aslında o görmeden birkaçını çalabiliriz. Leziz.
Aman tanrım, bu harikaydı. Her şey yolunda. Afiyet olsun.